Vefa nedir bilir misin? Vefa sadece İstanbul'da bir semtin adı değildir. Vefa, yaşadığın, ekmeğini yediğin şehre gönülden hizmet etmektir. Vefa, en zor günlerde kenetlenmek, yardımlaşmak ve paylaşmaktır. Vefa, karşılığını beklemeden yapılan iyiliklerdir. Vefa, yardım bekleyenlere hizmet etmek için geçen uykusuz gecelerdir. Vefa, sağlığımız için sevdiklerinden ayrı kalanlara vefadır. Vefa, bir can için canını dişine takarak canla başla çalışmaktır. Vefa, çaresizliğe çare olmaktır. Vefa, huzur ve mutluluktur. Vefa, bizi biz yapan değerlerdir. Vefa, baki kalan gök kubbede hoş bir seda bırakmaktır.